C plus plus ile veri yapıları ve algoritmalar kursuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu kurs dört bölümden oluşan profesyonel yazılımcı eğitim setimizin dördüncü ve son bölümünü oluşturuyor arkadaşlar. Bu eğitim seti içinde bulunan diğer kurslar sırasıyla C programlama, C plus plus sıfırdan uzmanlığa nesne yönelimli programlama ve C plus plus ile uygulama projeleri kursları arkadaşlar. Bu kursun gereksinimi C plus plus nesne yönelimli programlamayı bilmek. Eğer C plus plus nesne yönelimli programlamayı biliyorsanız bu kursa gönül rahatlığıyla kaydolabilirsiniz. Ancak bilmiyor iseniz sizlere tavsiyemiz C plus plus sıfırdan uzmanlığa nesne yönelimli programlama Udemy kursumuza kaydolup öncelikle C plus plus'ı O O P konseptleriyle birlikte öğrenmeniz, daha sonra bu kursa kaydolmanız arkadaşlar. Kimlere yönelik? Her gün rekabetçi ortamı giderek artan yazılım dünyasında kendinizi bir adım önde görmek istiyorsanız değerli arkadaşlar, ister kendi kendine öğrenen bir yazılım geliştirici olun, isterseniz de yazılım alanında lisans ya da yüksek lisans yapan bir öğrenci olun, veri yapılarını yani data structures konusunu mutlaka bilmelisiniz. Sadece öğrenciler değil, şirketlerde profesyonel olarak yazılım geliştirme yapıyorsanız veri yapılarını bilmeniz size kariyerinizde yükselme fırsatları yakalamanıza yardımcı olacak arkadaşlar. Bu seti tamamladığınızda C plus plus ile yazılım tasarım, kodlama ve Object Oriented programlama konusunda en ön sıralarda olursunuz. Savunma sanayinde en yoğun kullanılan dilin C plus plus olduğunu ve bu dili ne kadar iyi seviyede bilirseniz işe giriş için size o kadar yüksek avantaj sunacağını da unutmayın. Ayrıca bugün bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği ve daha birçok mühendislik bölümlerinde Data Structures dersi zorunlu olarak müfredatta mevcut. Ve bu dersi almadan mezun olunamıyor arkadaşlar. Buna ek olarak yurt içi veya yurt dışı iş mülakatlarında Data Structures ile ilgili sorulan sorulara cevap verebilmek ve bilgi seviyenizi gösterebilmek için de veri yapılarını ve bunların çalışma algoritmalarını bilmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Sizlere ileri seviye bir konu olan veri yapılarını görsel içeriklerle destekli ders anlatım tekniği sayesinde kodlama ile birleştirerek sunuyoruz. Bu sayede ileri seviye konuları günler veya haftalar harcamadan ya da yanlış bir şekilde öğrenmeden çok daha kısa, doğru ve hızlı bir şekilde öğreneceksiniz. Sadece kısa süre değil, çok daha az efor harcayarak öğreneceksiniz. Ve bu bilgileri görsel içeriklerle kodlamayı birleştirerek hazırlanmış derslerle desteklediğimiz için konuları çok daha net ve hızlı anlayacak ve sonuç olarak yazılım mühendisliğinin en temel konularından biri olan veri yapıları konusunda herkesten bir adım önde olacaksınız.
Ders müfredatımızın da diğer veri yapıları, data structures, Türkçe ders müfredatlarından farkı da bu. Diğer ders müfredatlarında direkt kodlamaya başlanıyor ve kod içerisinden anlatılıyor ve öğrenciler uzun sürede ya da çok efor harcayarak öğrenebiliyorlar ya da bazılarını öğrenemeyebiliyorlar. Çünkü konu karmaşık bir konu, kolay bir konu değil arkadaşlar. Biraz ileri seviye bir konu. Dolayısıyla biz bunu görsel tekniklerle destekleyerek anlattığımız için sizin öğrenme sürenizi ve öğrenme eforunuzu minimuma indirmeyi hedefledik. Data Structures konusu bütün dillerde aynı algoritmalara sahip olduğundan bir kez öğrendikten sonra yeni bir dile, mesela Python, C Sharp, Java gibi herhangi bir dile aynı algoritmaları uygulamanız çok kolay olacak. Dolayısıyla bir kere bu işi temelinden öğrendikten sonra diğer dillere de uygulayabileceksiniz. Hepinize başarılar diliyorum.